Ukrayna'nın doğusundaki Pokrovsk kentinde çatışmalar kritik eşiğe geldi. Rus birlikleri şehir merkezine girdi. Kiev ise kuşatma iddialarını reddediyor. Cephe haritaları Rus birliklerinin Ukrayna savunmasını yalnızca birkaç kilometre kala kuşattığını gösteriyor. Ukrayna askerleri özel takviye birliklerle direnirken bölgeden durum kritik raporları geliyor. Ukrayna ordusu ise Rusya'nın 1300 kilometre içindeki sanayi tesislerini İHA'larla vurdu. Başkurdistan'daki petrokimya tesisinde patlama meydana geldi. Can kaybı yok. Rusya da 85 İHA'yı düşürdüğünü iddia ediyor.
Предусмотренного частью 2 статьи.
Ukrayna mahkemesi ise savaşın ilk savaş suçu kararını açıkladı. Teslim olan Ukrayna askerlerini infaz eden Rus askeri Dimitri Kuraşov müebbet hapse mahkum edildi. Bu karar savaşın yargı boyutunda yeni bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor.